E, heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Infinite Dungeons oynuyoruz. Yani sonsuz dungeonlar. Dungeons sizin aklınıza bir şey değildi. Geldi değil mi? Minecraft dungeonları. Neyse, burada İngilizce şeyler var. Ben bunu Türkçesine çeviremiyorum. Çünkü <laughs> öyle. Poor falan diyor. Şöyle bizimkiler gelmiş. He, atla atla atla. Geç diyoruz. Sonra e, Enter Star'a giriyoruz. Mallar burada duruyor bizimkiler. Evet, şöyle Infinite diyor. Şöyle özelliklerimiz var. Tamam, atlıyorum ben. Tamam. Şöyle. Oyunu ben çok iyi biliyorum. Evet. H P diyor. Garip bir şeyler diyor ama yine de olsun. Direkt sallıyorum böyle. Tamam, haydi ananı. otuz bir çekeceğim haydi. Oo, güzelmiş bu. Ama oyunun kalitesi bok gibi. Bu ne ya? Atmam var burada. Atlara özür dilerim. Abla uy uy. Arka e. Arkadaşlar oyun şimdiden zorlaş. Aa, M P lazımmış bize. otuz M P'de bunu açabiliyoruz. Direkt tıklıyorum yani. Ya götlü köpek. Ben böyle bir taktik uyguluyorum. Sıçtık sıçtık sıçtık. Hayır. Tıklıyorum ben. Ay sıçtık mı? Kalp şeyine tıklıyorum. Asla göt gibi bir şey diyor. Ha. Ha diyor. Ha. Neyse. Bok gibiydi. Upgrade diyor. Şöyle power boost diyor. Kaç tane? El, bir tane varmış. Ama oyun bok gibiymiş gerçekten söyleyeceğim. Nasıl bir şey ya? Şöyle bir gidelim. Bom bom. Aa, tek atıyoruz bildiğin adamlara. Sonra tek atıyoruz artık. Sonunu boss'a sallayacağım. A V K diyor. So hungry açım diyor. Ne yapayım diyor. Al watcha kullan. D S'nin kullandığı gibi. Watcha! Bu arada arkadaşlar D S olsun abone olmayı unutmayın. Bari burada bir reklam olsun. Kalp şeyine tıklıyorum. Ne bok yarıyorsa. Ha. E bir boğa yaramadı bu. E watcha yapacağım tekrar. Ateş topu. Ateş topu. Ah, göt boss geldi ya. Konnichiwa. Konnichiwa. Hon hon honi. Aa, göt. O kaça kaça kadar baya dancısı dalala. Bir bok demiyor, bok demiyor ya. Peki İngilizceden anlamam.
Yine arkadaşlarım mal gibi şeyler yapıyorlar. Sırf videomun içine sıçmaları için. Neyse arkadaşlar, e, ben böyle kasamayacağım artık. En iyisi ben bir şey yapıp geliyorum. Ha arkadaşlar sonra beş milyar trilyon yıl sonra geri geldim. Şöyle bir baktığımızda bir şeyin yok diyor. Şöyle şunları alak, beş sekiz trilyon yıl oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle en güçlü şeyi alıyorum. Haydi alıyorum. Şöyle neymiş? beş minute sonsuz dungeons diyor, oynayacağım. Onu üç trilyon yıldır kasıyorum yani, yapacak bir şey yok. Lan. O daha güçleri mi? Devil diyor. Devil'i seçiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, beş trilyon yıldan sonra geri gelmiştim. B F bir bitir diyor. Ne yapayım yani? Şöyle hemencik Dungeons'a giriyoruz. Yani domuz var. Boing boing. Şöyle arkadaşlar artık onlar arasına otuz bir çekeceğiz artık bunların. Böyle boom. Hayır değil. Tak pek çekemedik. Neyse tamam. Bok gibi şeylerden kurtulak. Şimdi herkese otuz bir çekiyor. Nasıl çekemedik lan? Tamam tamam. Zehir yolladı. Bu ne oğlum? Daha da güçlü olacağını sanmıştım arkadaşlar. Neyse. Tamam, bok gibi şey var. Sala sala gitsin ye. Şöyle sallıyorum direkt. O anın dışı. Hayır. Eksi yemeyeceğim. Aa, Doge var yanımızda. Ah. beş trilyon yıldan geri döndüm kardeşim. Ne diyorsun? Şöyle bir doç çıkarsın. Eee. Vahat arıyor doş doş. Boing boing zor. Aa, sıçtık. Zor. İki, ikinci zor geliyor. Zor. Mahmut'un götünü anlamayı unutmuşum. Ne yapayım? Neyse. Mine Gold artık. Şöyle. Şöyle oyunu bitirdik. beş yüz K kasacağız artık. Şöyle bir e, upgrade'e giriyorum. Şöyle. E, para yok. E, para. Ama böyle olmadı ki. Neyse, birinciyiz şu an. Ne yapayım ya? Ya. Neyse, bunlar bok gibi zaten. Biz en güçlüsünü aldık. Ve six sonsuz dungeon diyor. Claim gold'unu al diyor. Ne yapayım ki? Aa, bu ne? Ha, kapasite. Ee, ama artık arttırdım. Oh, ben böyle kasarım. Bu ne oğlum? Bebek gibi.
Al. Şöyle yirmi bin, bin, kırk bin, elli bin, altmış bin, yetmiş bin. Ne oğlum? Yani şöyle. elli, altmış, yetmiş bin. yüz binlik çekiyoruz artık. Şöyle yeter artık diyorum artık. Bu ne? beş milyon diyor. Aldık. Artık beş yüz biner geliyor artık paramız. Şöyle ben bir de kasarım. Hmm. Şöyle upgrade'e gireceğim. Full bas gitsin. Yes. Lan oyun sıçtı galiba. Hayır. Aa, sıçtı oyun. Bu ne oğlum? Paran yok diyor. Evet öyle. on milyon aldık. Şöyle beş yüz milyon. Bari şunu bir upgrade'leyeceğim. En son boost'a kadar getireceğim bunları. Oyun kasıyor. Ne yapacaksın? on sekizden direkt boğa gittik. Neyse. on bin altınımız gelmiş. Çok bir bok yok. Açamıyoruz burayı. Şöyle doksan sekiz diyor. doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki. Şöyle geçtik. Şöyle hep. Şöyle arkadaşlar oyun boku yiyor şu an. elli birden para yetiyor. Şöyle paran yok diyor. Yapacak bir şey yok kardeş. Böyle oyun hemen kasıyor yani. Yapacak bir şey yok. Oha bir milyona çıktı. Oha bir milyon falan ya. Hmm.
Ne, ne oluyor? Tıklama yok bir şey. Allah. Böyle on milyon gold diyor. Alak. Weapon diyor. Weapon. Super Clash diyor. Weapon diyor. Ne bok varsa aldık. Neyse. Aldım gitti. Upgrade diyor. Bir yetmez doyamayız sayacağız. Biz buna tekrar gidiyorum. Gazi bokun. Oh gibi yakın. Karışım. Artık tek atabiliyoruz. Oyun çok kolaylaştı. Bu ne oğlum? Tek atabiliyoruz. Her şeye bahçe atıyoruz. Al götüne sok. Bu nasıl sonsuz dungeon lan? Bunu erkek gibi dungeon yap. Wow boss. Siktir git. Ah. Buradaki tüm bokları alıp gelin. Öyle. iki milyon, üç milyon, dört milyon, beş milyon, altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon, dokuz milyon, on milyon al. Bakayım bir şöyle sekiz, dokuz bin, on bin aldık arkadaşlar. dokuz, on. Ah, atmak çok zor. Ve bu arada haberiniz olsun, Roblox videoları gelebilir. Yani oğlum ne yapak kardeş? Şu anlık oyun bu kadar yaptık yani. Elimizden kalan elli kuruş. Devam edeceğiz. Sonsuz Dungeons oynayacağım. Aa, sonsuz bok gibi bu sefer. Neyse. Artık oyundan çıkacağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Zorta zorta zor.